Merhaba çocuklar, tekrar karşınızdayım. Bu sefer dersimiz Türkçe, Türkçeden ünlem işareti. Ünlem işareti nereye konur? Sevgi, korku, heyecan, şaşkınlık gibi duyguları ifade eden cümlelerin sonuna ünlem işareti konur. Bakın ünlem işareti de biliyorsunuz gördüğümüz gibi şu şekildedir. Burada iki tane örnek cümlemiz var. Bakalım iki farklı şekilde kullanılabiliyor çocuklar. Eyvah, yangın var. Şimdi burada bir korku var. Bu o yüzden cümlenin sonuna ünlem işareti geliyor. Buraya da virgülü koyuyoruz. Bunu başka türlü de yazabiliriz. Ünlem işaretini koyarak. Eyvah, ünlem işareti, yangın var. Burada dikkat edeceğimiz şey ünlem işaretinden sonra mutlaka büyük harfle başlıyoruz. Eyvah, ünlem işaretini koyduk. Ünlem işaretini koyduysak büyük harfle başlıyoruz. Yangın var, nokta. Böyle yazıyorsak eğer eyvah, virgül, virgülden sonra zaten küçük harfle başlıyoruz. Yangın var. Bu sefer cümlenin sonuna ünlem işareti. Evet, not olarak da yazdım. Ünlem işareti konduktan sonra diğer cümle mutlaka büyük harfle başlar. Şimdi buradaki örneklerimize bakalım. Eyvah, virgül, küçük harfle başlamış. Okula geç kaldım. Evet, burada da bir korku var. Okula geç kalmış. Ünlem işareti. Evet, burada bir sevinç var. Bir rahatlama var. Oh, virgül, gene küçük harfle başlamış. Çok rahatladım. Cümlenin sonuna ünlem işareti. Of, evet, virgül, küçük harfle başlıyor. Canım sıkıldı. Cümlenin sonuna ünlem işareti. Gene farklı bir şekilde yazabiliriz dedik. Bir sevinç var, heyecan var. Oley, ünlem işareti. Ünlem işaretini buraya koyduğu için büyük harfle başlıyor. Yarın müzeye gideceğiz, nokta. Bunu şöyle de yazabilirdi. Oley, virgül. O zaman bunu küçük harfle başlardı. Yarın müzeye gideceğiz. O zaman sonuna ünlem işareti koyardı. Devam edelim. Yaşasın. Burada bir gene sevinç, mutluluk var. Yaşasın, ünlem işareti. Ünlem işaretinden sonra büyük harfle başlamış. Maçı bizim sınıf kazandı. Nokta.
Evet, devam edeyim gene. Tüh. Evet. Bir pişmanlık, bir şaşkınlık. Tüh. Virgül, küçük harfle başlıyor. Keşke gelmeseydim. Sonuna ünlem işareti. Evet, en sonuncusu da eyvah. Evet, gene bir korku, bir şaşkınlık, virgül, yangın var. Cümlenin sonuna ünlem işareti. Evet, burada şöyle bir de ben size evet mesaj yolluyorum. Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu daima açıktır. Evet, gününüz iyi geçsin çocuklarım. Şuradan da notlarımı yazalım. Evet. Hepinizi öpüyorum.